Mesela geçen sene belediye esnafa ne destek vermiş Isparta'da? E, el insaf diyorum. Ya Cumhuriyet Halk Partili belediyeler bunu belediye olarak yapabiliyor da siz devlet olarak nasıl yapamazsınız? Yazık günah değil mi bu insanlara? Şimdi olaya çift taraflı bakalım. Orada bir şoför esnafı var bir tarafta, diğer tarafta da bu otobüsü kullanan vatandaş ve öğrenciler var. Bu maliyetlerle, mazot maliyetiyle, tekerlek maliyetiyle vesaire bu insanların da işini yapması çok kolay değil. Siz her hafta zam yapıyorsunuz ya. Hatta bazı haftalar iki defa üst üste akaryakıta zam yapıyorsunuz. Peki burada ne yapılması gerekiyor? Örneklere bakalım yine Cumhuriyet Halk Partili belediyelerden. Sübvanse ediyor Cumhuriyet Halk Partili belediyeler bunu. Burada belediyeye düşer görev. Şoför esnafını da mağdur etmeyecek, o otobüse binen vatandaşı da mağdur etmeyecek. Önceden diyorlardı ya işte hikaye anlatıyorsunuz. Çok şükür Cumhuriyet Halk Partili belediyeler var da şimdi nasıl yapıldığını gösterebiliyoruz. Baksınlar İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne, baksınlar Aydın Büyükşehir Belediyesi'ne, Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne nasıl yapıldığını görsünler. Siz öğrenciye, öğrenci kentiyim diyorsunuz. Biraz önce ne söyledim? Bu cazibe alanını yerel yönetim yaratır. Genel iktidar yapmayacak bunu. En büyük görev yerel yöneticilere düşüyor. Siz bu şehri öğrenciler açısından cazip bir hale getirmezseniz, bunu sübvanse etmezseniz, otobüse e, biniş fiyatlarını düşüremezseniz yarın öğrenciler bu şehri tercih etmeyeceklerdir. Öğrenci dostu bir şehir olmak zorunda Isparta. Pandemi döneminde gördük. Öğrenci yoktu. Isparta'nın beli büküldü. Esnaf dükkanını kapatmak zorunda kaldı. Büyük bir hizmet sektörü var. Öğrenci sayesinde ayakta kalan. Pandemide bir kısmı elendi maalesef, üzülerek gördük bunu. Devlet sahip çıkamadı çünkü esnafına, üreticisine. Aynı şeyler yaşanmamalı ve burada belediyeye çok büyük görev düşüyor. Mesela geçen sene belediye esnafa ne destek vermiş Isparta'da? Bu sene öğrenciye ne destek veriyor Isparta'da? Belediyenin görevi sadece yol, kaldırım, mesire yeri yapmak değil. Türkiye'de ciddi bir kent yoksulluğu var. Sadece büyük şehirlerde de değil artık. Küçük şehirlere de sirayet etmiş durumda. Bu kent yoksulluğunu aşmak da anca yerel yönetimlerin topa girmesiyle olur. O yüzden buradan Şükrü Başkan'a seslenelim. İnşallah bir an önce bunu sübvanse eder de destek olur öğrenci kardeşlerimize.